Herkese selam arkadaşlar. Bugün on parmağımda on farklı lezzet tadında bir içerik uydurdum. Yani her bir parmağımda farklı lezzetler olacak ve onun tatlarını deneyeceğim. Bakalım nasıl sesler çıkacak. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk önce bir elma sirkem var. Ondan sonra nar ekşim var. Detoks suyum var. Fıstık ezmem var. Tuz var. Soya sosu var. Kestane pekmezi var. Zencefil var. Zeytinyağı var. Ve son olarak da çiğ köfte sosu var. Evet, bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa deneyeceğim. Şimdi her bir parmağıma bir şeyi batırıp onun tadına bakacağım ve sesler çıkartmaya çalışacağım. Hangisini seçsem diye bakıyorum. Zeytinyağı bana bakıyor. Zeytinyağdan başlıyorum. Evet, zeytinyağdan başlıyorum ve baş parmağımdan başlayacağım. Şöyle. Aa. Yani bundan sonra bir tatlı deneyeyim. Evet, burada kestane pekmezi var. Bakalım nasıl olacak. Wow, kestane pekmezi çok lezzetli. Şöyle. Evet. Detoks suyunun tadına orta parmağımla bakacağım. Şöyle bir detoks suyum var. Bakalım bunu. Fena değil bunun tadına. Şimdi zencefil, zencefile bakıyorum.
Evet, şu parmağım kaldı. Şöyle zencefil aldım. Şöyle zencefil aldım. Ay, acı. Acı. Bayağı acı. Bunun üstüne de acı. Ne var? Soya sosu. Soya sosu. Soya sosunu konuşamıyorum. Soya <laughs> Soya sosunu seçiyorum. Çok hızlı konuştuğum için peş peşe geldim. Soya sosunu seçiyorum ve küçük parmağımla onu deniyorum. Şöyle. Çok aktı. Hmm. İnanılmaz tuzlu. Oh. Şöyle. Tuzlu simit gibi tadı. Ağzımın içi mezba çadırı gibi oldu bu arada. Şimdi biraz tatlandıralım. Ne yapalım? Bakıyorum bu tarafa. Fıstık ezmesi bana göz kırpıyor. Fıstık ezmesini alıyorum. Baş parmağımız. Evet, bu tarafa geçtik. Baş parmağımızı alıyoruz. Şöyle. Şükür ağzımın tadı yerine geldim. Güzel. Şimdi bunu bozalım. Ne yapalım? Çiğ köfte acı sosu açıyorum. Şöyle çiğ köfte acı sos. İşaret parmağımızı batırıyorum. Şöyle. Oh. Oh. Zehir gibi. Şöyle. Oh, zehir. Hala çiğ köfte videomu izlemediyseniz kanalımda var, izleyin. Bir kilo çiğ köfte yedim diye. Çok eğlenceli bir videoydu. Yeri gelmişken de söyleyeyim. Ne kaldı, ne Nar ekşisi. Çiğ köfte demişken tabii ki de nar ekşisi. Şöyle bir nar ekşimiz var. Orta parmağımıza Ay, akıyor. Çok akışkan.
Hmm. Oh.
Çok ekşi. Orta parmağımız. Çok ekşi. Şimdi ne kaldı? Şu kaldı. Burada elma sirkesi buldum. Şöyle elma sirkesini dökelim. Ee, çok kötü. <coughs> Boğazımın yolu yandı. Evet, elma sirkesinden tek son küçük parmağım kaldı. Tabii ki ne kaldı burada? Tuz. Küçük parmağımı da tuzlayıp yiyeceğim. Ama nasıl yiyeceğim? Bu değirmen, neyse buradan çıkartayım. Şöyle yapalım. Şöyle görüyorsunuz tuzları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere on parmağıma, her farklı bir parmağıma bir lezzet gelecek, bir tat gelecek şekilde hepsini denedim ve sesler çıkartmaya çalıştım. Yani parmaklarımı yedim diyebilirim. Bu videomu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basabilirsiniz ve yorum yazabilirsiniz. Başka enteresan bir içerik çekmemi isterseniz de onu da yorumlara yazın. Ben listemi alayım. Beni TikTok ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oraya yeni videolar yüklüyorum, onu da söyleyeyim. Ve sizleri çok ama çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.